Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü kelimesiyle Rabbim cümlemize çene kapamak nasip ve müyesser eylesin. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salatu selam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzerine, aline ve ashabına, tüm inanan mümin ve müminatın üzerine ve sizlerin üzerine kıymetli müminler. Dua bahsine devam ediyoruz. Dün son olarak Rabbena la tuâkhizna in nesînâ ahtâ'nâ. Rabbimiz unutursak veya hataya düşersek bizi sorumlu tutma diyorduk. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme Miraç hediyesi olarak verilen Amen Resulü'nün son ayeti kerimesi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlerden, ümmetinden yatmadan bunu okumamızı istiyor. Yani bu iki ayeti okumayı istiyor. Miraç hediyesidir. Devam ediyor. Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri bize dua öğretiyor. Rabbena, ey bizim Rabbimiz, ve la tahmil aleyna, bize yükleme, İsran kema hameltehu alellezine min kablina, bizden öncekilere ağır yük yüklediğin gibi bizlere de yük yükleme, ağır yük yükleme ya Rabbi. Rabbimize dua ediyoruz. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hameltehu alellezine min kablina. Ey Rabbimiz, bizden öncekilere ağır yük yüklediğin gibi bizlere ağır yük yükleme. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih. Ey bizim Rabbimiz, bizim gücümüzün yetmeyeceği şeyleri bize yükleme. Va'fu anna. Ey Rabbimiz bizi affet. Vağfir lena. Ey bizim Rabbimiz bizi günahımızı bağışla, sil, kıyamet günü kimseye gösterme. Verhamna, ey Rabbimiz affettin, günahımı kıyamet günü kimseye göstermedin. Merhametinle muamele eyle, rahmetinle muamele eyle, acıyarak muamele eyle. Ente Mevlana, sen bizim dostumuzsun, Mevlamızsın. Fensurna, bize yardım et. Alel kavmil kafirin, kafir kavme karşı bize yardım et. Sonunda da amin diyelim çünkü duadır. Yatmadan mutlaka okuyalım kıymetli müminler. Yine Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran suresinin 8. ayetinde şöyle buyurur. Rabbena, ey bizim Rabbimiz, la tuzigh kulubana, kalplerimizi eğritme, saptırma, başka yönlere yönlendirme. Ba'de hedeytena, hidayet verdikten sonra ve heblena, bize ver, milledünke rahme, katından bize rahmet ver. İnneke entel vehhab, muhakkak ki sen lütfu bol, affı bol, bağışlaması bol olan ey Rabbimiz.
Rabbimiz yine Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran'ın 147. ayetinde şöyle buyurur. Düşmana karşı şöyle dua yapmamızı ister. Rabbim, ey Rabbena, ey bizim Rabbimiz, İğfir lena, bizim bağışla, zünubena, günahlarımızı bağışla ve israfena fi emrina, ey Rabbimiz işimize taşkınlıklarımızı bağışla ve sebbit akdamena, ayaklarımızı sabit kıl, vensurna, yardım eyle, alel kavmil kafirin, kafir kavme karşı bize yardım eyle. Rabbena ğfir lena, ey bizim Rabbimiz, zünubena, günahlarımızı bağışla ve israfena fi emrina, işlerimizdeki taşkınlıklarımızı bağışla ve sebbit akdamena, ayaklarımızı sabit kıl, vensurna alel kavmil kafirin, kafir kavme karşı. Ya burada mı o ya? Burada. Çatır diyor işte. Vensurna alel kavmil kafirin, kafir kavme karşı bize yardım et. Muzaffer kıl, bizi bağışla. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onunla birlikte iman edenlerin duası da şöyleydi. Rabbena, ey bizim Rabbimiz, etmim lena, tamamla, nurana, nurunu tamamla, bize nurunu tamamla, vağfir lena, bizim günahlarımızı bağışla, İnneke alâ kulli şeyin kadir, muhakkak ki senin her şeye gücün yeter ey Rabbimiz. Yine müminlerin Rabbimize niyazları şöyledir kıymetli müminler. Rabbena, ey bizim Rabbimiz, ve atina, ver, ma ve'adena, ey Rabbimiz, ala rusulike, peygamberlerin vasıtasıyla bize vaat ettiklerini ver. Ve la tuhzina yevmel kıyame, kıyamet günde bizi rezil etme, üzülenlerden eyleme. İnneke la tuhliful mi'ad, muhakkak ki sen vaadinden, sözünden caymazsın. Beşeriyetin babasıyla annesinin yapmış olduğu dualarda Arafat meydanında şöyle dua yapmışlardı. Hani Adem Aleyhisselam'la Havva validemiz cennette haram meyveden yediler de ondan sonra 40 yıl gözyaşı döktüler. 40 yıl gözyaşı döktüler. Biri Hindistan'ın Serendip adasına Adem Aleyhisselam, Havva validemiz de gitti. Ya kadınlar konuşmasınlar ya.
Ve bunlar Arafat Vadisi'nde buluştular. Tabi Cidde Arafat'a 70 kilometre kadar bir mesafe. Hindistan'ın Serendip Adası kıymetli müminler. Adem Aleyhisselam yürüyerek Arafat'a doğru geldi. Dünya bomboş. Cidde'de biri, dünyaya iki kişi indirilmiş. Bir kadın Cidde'ye indirilmiş Havva validemiz, Adem Aleyhisselam da Hindistan'ın Serendip Adası'na. Ve bunlar Arafat 40 yıl ağlaştılar ve Arafat'ta buluştular ve şöyle dua ettiler. Kâlâ Rabbena zalemna, ey bizim Rabbimiz, zalemna, biz zulmettik, enfusena, kendi nefislerimize zulmettik, ve in lem teğfir lena, şayet bizi bağışlamazsan, bizim günahımızı örtüp silmezsen, ve terhamna, Ya Rabbi günahlarımızı bağışlamakla silmekle kalmayıp bize merhamet etmezsen, lenekûnenne minel hâsirin, biz hüsrana düşenlerden, kaybedenlerden olur diye dua ettiler. Cenab-ı Hak dualarını kabul buyurdu. Ve oradan nereye geldiler kıymetli müminler? Arafat'ta bu duayı yaptılar ve yürüyerek bugünkü Kabe-i Muazzama'nın yanına geldiler. Kabe-i Muazzama'da Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretlerine Adem Aleyhisselam ilk defa sabah namazını kıldı ve orada Subhaneke Allahumma ve bihamdik ve tebâreke esmuk ve teâlâ cedduk ve teâlâ cedduk ve la ilahe gayruk dua-i şerifesini ve celle senayuk ve la ilahe gayruk duası ilk defa okuyan beşeriyetin babası Adem Aleyhisselam Kabe'nin olduğu yerde, tabi Kabe mabe hiçbir şey yok. Orada iki rekat sabah namaz kıldı. Dünya üzerinde insanın ilk secde ettiği yer Kabe-i Muazzama'nın yeridir. Tabi oraya ilk secde etti. Ondan sonra Cenab-ı Hakk'ın emriyle Kabe ilk inşa eden Adem Aleyhisselam'dır. Nuh tufanında kayboluyor. Tabi Nuh Aleyhisselam yeniden inşa ediyor. Ondan sonra İbrahim Aleyhisselam inşa ediyor kıymetli ve o mevzu Allah'ın başka bir zaman değineceğiz. Ve bu şekilde beşeriyetin babasıyla annesi de Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretlerine dua etmişlerdir. Yine Kul inne salati ve nusuki ve mahya memati lillahi rabbil alemin la şerike leh. Adem Aleyhisselam, Hazreti İbrahim Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam'ı Cenab-ı Hakk'a kurban ederken şöyle kul inne salati ve nusuki ve mahya memati lillahi rabbil alemin la şerike leh. Şüphesiz ki Ey Rabbim, benim namazım, kurbanım, hayatım ve ölümüm hepsi alemlerin Rabbi içindir. Kul de ki Habib Muhammed, inne salati, benim namazım, ve nusuki ve mahya memati lillahi rabbil alemin la şerike leh. Namazım, kurbanım, hayatım ve ölümüm hepsi alemlerin Rabbi içindir diyerek İbrahim Aleyhisselam kurban keserken bu duayı okumuştu. Bizler de kurban keserken bu duayı kul inne salati ve nusuki ve mamati lillahi rabbil alemin la şerike ve bizalike umirtu en evvelül müslimin. Hz. Musa Aleyhisselam da Rabbimizden bağışlanma dileğiyle şöyle dua etmişti. Rabbi ufirli, ey Rabbim beni bağışla, günahımı sil. Kur'an-ı Kerim'de peygamberler bu şekilde dua ediyorlar. Günahsız oldukları halde peygamberlerin kıymetli müminler 5 tane sıfatı vardır. Bunlardan birisi ismet sıfatıdır. İsmet sıfatıyla peygamberler günah işlemez. Cenab-ı Hak onları günah işlemekten münezzeh kılmış. Onlar günaha yönelmezler. Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri onları korumuş. Böyle oldukları halde peygamberler Rabbena ufirli, ey Rabbimiz bizi beni bağışla diyor. Yani peygamberler bu şekilde dua ediyor. Nedir bunlar? Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak bunları bize sunmak suretiyle, bize anlatmak suretiyle, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme vahyetmek suretiyle ümmeti Muhammed'in Cenab-ı Hakk'a bu şekilde dua etmelerini istiyorum. Rabbi ufirli, ey Rabbim beni bağışla. Ve li ahi, kardeşim Harun'u da bağışla. Ve edhilna, bizi girdir fi rahmetike, rahmetine girdir. Ve ente erhamur rahimin, sen merhamet edenlerin en merhametlisin. Sen acıyanların en acıyanısın. Sen başkalarına yardım edenler en merhametlisi olanısın. Cenab-ı Hak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den yapmasını istediği duada şöyleydi kıymetli müminler. Gelecek derslerinde Allah varsa geçmiş peygamberlerin tesbih duaları var. Onları da sizlere inşallah zikretmeye çalışacağım. Hasbiyallahu, Allah bana yeter. La ilahe illahu, Allah'tan başka ilah yoktur ancak kendisi vardır. Aleyhi tevekkaltu ve huve rabbul arşil azim. Ben ona tevekkül ettim. Allah büyük arşın Rabbidir. Kıymetli müminler, bunu her gün en aşağı 10 defa söylemeye çalışın. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem söylemiş. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkaltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkaltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkaltu ve huve rabbul arşil azim. Allah bana yeter. Ondan başka ilah yoktur. Ben ona tevekkül ettim. O büyük arşın Rabbidir.
Hani hasbinallah ve ni'mel vekil çok önemlidir kıymetli müminler. Adem Aleyhisselam'ı ateşe attılar. Adem Aleyhisselam mancılık, İbrahim Aleyhisselam ateşe atıldı. Mancılık ateşe atılırken hasbinallah ve ni'mel vekil dedi. Allah bize vekildir. Ne güzel vekildir dedi ve Cenab-ı Hak ateşi ve kûlû nâran berdan ve selâma, ateşe biz dedik diyor Cenab-ı Hak İbrahim için serin ve ol, serin ol, serinlik ol dedik diyor Cenab-ı Hak. Hemen İbrahim Aleyhisselam'a yanan ateş cennet bahçesine dönüverdi. Göle döndü ve İbrahim Aleyhisselam'ı yakmadı kıymetli müminler. Bizler de daraldığımız zaman hasbinallah ve ni'mel vekil. Ya Rabbi sen bize vekilsin, sen ne güzel vekilsin diyerek Allahu Teala ve Tekaddes Hazretlerini vekil tayin edeceğiz. Hazreti İbrahim Aleyhisselam, Hazreti Hacer validemizi ezan oku, ezan oku kadar ezan. Adam çabuk çabuk hemen başlayalım. Çabuk çabuk çabuk. Hacer validemizi bugünkü Kabe-i Muazzama'nın bulunduğu yere getirdiği zaman İsmail Aleyhisselam'la ikisini onları bırakıp Ebu Kubeys Dağı'na doğru gidiyor. Tabi orada bir ağaç var, başka bir şey yok Kabe-i Muazzama'nın yerinde. Kabe-i Muazzama Nuh tufanında yıkılmış. Issız bir vadi. Dağların vadinin arasında bir yer. İbrahim Aleyhisselam'a Hacer validemiz sordu. Ya İbrahim, bizi kime bırakıp gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Ya bunu sana Allah mı emretti dedim. Tabi bıraktı bir kırba, bir çuval hurma, bir kırbada su. Tabi bunlar bitince ne yapacak bunlar? Bir kadın, bir çocuk. Evet, bunu bir de Allah mı emretti dedim. Evet Hacer, bunu Allah emretti dedim. Hacer validemiz hasbinallah ve ni'mel vekil dedim. Ve bize Allah ne güzel vekildir. Bize Allah'a emanet ediyor. Allah bize bakar dedim. Ve Cenab-ı Hakk'a güven duydu kıymetli müminler. Tabi bir kırba su bitti, hurma da bitti. Su içemeyince, hurma yiyemeyince Hacer validemizin sütü bitti. İsmail Aleyhisselam ağlamaya başladı. Hacer validemiz bugünkü Safa ile Merve arasında 7 defa gitti geldi kıymetli müminler. Ve Cenab-ı Hak bunun tevekkül etmesine, bunu Allah'a güvenmesine, hasbinallah ve ni'mel vekil demesine ve 7 defa ümidini kırmadan Safa ile Merve arasında koşarak gidip gelmesine, su aramasına Cenab-ı Hak 7. seferinde Merve'ye vardığında Cebrail'i gönderdi ve Cebrail Zemzem'i çıkarttı kıymetli müminler. İsmail Aleyhisselam ayaklarını yere vurmasıyla ayaklar altından zemzem fışkırdı. Bizler de her işimizden hasbinallah ve ni'mel vekil diyeceğiz. Ya Rabbi sen ne güzel vekilsin. Biz sana güvendik, sana tevekkül ettik. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltü. Peygamberimizin duası. Allah bana yeter, ondan başka ilah yoktur. Ben ona tevekkül ettim, o büyük arşın Rabbidir. Buyurun bir kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü kelimesiyle Rabbim cümlemize sana kapamak nasip ve müyesser eylesin. Rıza.